Kısacası bireyin bireye, bireyin çevre ve diğer canlılara olan şiddetinin bütün türlerini kınıyoruz. Tüm dünyada kabul edilmiştir ki kadına yönelik her türlü şiddet suçtur. Nitekim AK Parti iktidarları dönemlerinde kadına yönelik şiddet alanında yasal çerçevede oluşturulan iyileştirici birçok düzenlemeye gidilmiştir. Bu düzenlemelerin ilki 6284 sayılı İstanbul Sözleşmesi ile ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunla şiddet uygulayan kişi hakkında alınabilecek tedbirler tüm ayrıntılarıyla düzenlenmiştir. 14 pilot ilde şiddeti önleme ve izleme ŞÖNİM merkezleri kuruldu. Bu merkezler 81 ilde yayılarak şiddete uğrayan kadına her türlü yasal koruma sağlanacak ve başvuracakları merkezler haline erişilebilir hale getirilecektir. Böylelikle devletimizin koruması altında olan kadın hiçbir şekilde şiddete maruz kalmak zorunda bırakılmayacaktır. AK Parti kadına yönelik şiddetin tüm düzenlemelerde kadın hakları meselesini hiçbir zaman cinsiyetçi bir açıdan ele almamıştır. Bunu insan hakları ihlali olarak kabul etmiş ve mahkemelerde kadına ve çocuğa yönelik şiddet suçlarında hakim inisiyatifi olan ceza indirimlerine karşı çıkmıştır. Zira Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun dediği gibi incinen kadının yanında olacağız, kadına karşı şiddete karşı durmadan mücadele edeceğiz. Kadına yönelik şiddet gelişmemiş toplumların başvurduğu bir yöntemdir. Bizim medeniyetimiz yaşadığı coğrafyaya kadınlarının adını vererek Anadolu diyecek kadar kadına saygı duymuştur. AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları olarak bizler de kadının tüm sorunlarının irdelenmesi, çözüm önerilerinin sunulması, toplumsal farkındalık oluşturulması için kadının karşılaştığı her türlü haksızlığa karşı çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Kısa bir süre önce toplum olarak acısını hep birlikte yaşadığımız Özgecan kardeşimiz için kampanyasına öncülük ettiğimiz yasanın Özgecan yasasının kararlılıkla takipçisi olduğumuzu bir kere daha hatırlatmak isterim.
Ya mikrofonu çek ya.